Bugün Küre Dağları Horma Milli Kanyonu'ndayız. Daha doğrusu e, Horma Kanyonu'ndayız. Milli Park içerisinde. E, yanlış ifade ettim. Kastamonu ili içinde e, çok bakımlı ve temiz bir şekilde düzenlenmiş bir yürüyüş parkuruyla donatılmış bir bölge burası. E, yedi lira giriş, üç buçuk lira da öğrenci girişi var. Çevrede piknik alanları da e, mevcut. E, Karabük Kastamonu arasında bir bölge. Yani kesinlikle tavsiye edebileceğim, benim görmüş olduğum ender güzellikteki e, milli parklardan, bakımlı milli parklardan ve yürüyüş yoluyla donatılmış milli parklardan bir tanesi burası. Gördüğünüz gibi biz akşamüstü bir zamanda geldik. yedide kapanıyor. E, üç kilometrelik bir parkur. üç kilometrede dönüş, altı kilometre su içinde, yani e, suya girilen bölgeleri de var, bölümleri de var. Fakat oraya şu an e, görmemiz mümkün değil. Orayı göremeyeceğiz. Yani bu boyutta bir milli parkı kesinlikle gelmeniz ve görmeniz açısından tavsiye ediyorum. Pek çok Avrupa, Avrupa'da pek çok milli park görmemize rağmen böyle bir milli parkın Ankara'ya çok yakınlarında e, olduğunu aslında duymuştuk, fakat gelip görmek bugüne kısmet oldu. E, Horma Milli Kanyon dediğin zaman Pınarbaşı ilçesine bağlı bir e, bölgede. Burası Kastamonu iline bağlı. Çoluk çocuğunuzla gelip görülecek ve değecek bir yer kesinlikle. Benden size tavsiye. Horma Milli Kanyonu, Küre Dağları Milli Parkı.